Bu Alpay denen şahıs bir de meclis idare amiriydi. Benim dönemimde hala öyle mi bilmiyorum. Hani bir de bir sıfat taşıyor yani.
Hala öyle.
Şeyi seviyor, şov yapmayı seviyor. Benim vekil olduğum dönemde de bir saldırı girişiminde bulunmuştu. Bu sefer sanki saldırmış da başarıya ulaşmış gibi bir görüntü veremedi. Çünkü bu sefer video var. İlk saldırısında fotoğraflar vardı sadece.
Evet.
Ben şöyle taktiğini ben size anlatayım Alpay'ın. Sürekli yapıyor çünkü.
Tabii.
İşte şahıs arkası dönükken ya da kendisini görmezken sinsice yaklaşıyor. Ya da Ahmet'in olduğu gibi eğer kürsüdeyse bir şey söyleyecekmiş gibi, hiçbir şey yapmayacakmış gibi saldırıyor. Tabii insan böyle bir adilik beklemediği için o an hazırlıksız yakalanıyor. Bir de gördüğünüz gibi Ahmet orada basamağa takılıp düşüyor vesaire. Alpay ondan sonra ortalıkta yok.
Evet.
Çünkü bütün mesele Twitter'da vay Alpay Özalan şöyle yaptı diyecek işte bir troll ordusunun iltifatlarına sahip olmak. Yani adamın hayattaki bütün gayesi bu. 5 yıl boyunca ne bir kere kürsüye çıkmışlığı var. 5 yıl boyunca ne bir fikir belirtmişliği var. Kendi liderinin arkasında yaltaklanarak yağdanlık misali yaşayan bir asalak Alpay Özalan.
Tam bu noktada Barış Hocam, bakın övgü alacak dediniz ya, bakın Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Selim Köroğlu'nun bir açıklaması var.
Evet.
Tam da sizin anlattığınız şekilde sahip de çıkmışlar. Diyor ki burası Dingo'nun ahırı değil, burası meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, hak ettiğin cevabı alırsın diye hem Alpay Özalan'a sahip çıkmışlar.
Tabii ki çıkar.
Hem de iltifatı da almışlar.
Doğru. Dingo'nun ahırı değil. Orası bir ahır değilse AKP'li vekiller bir ahırmış gibi davranmayacak o zaman. Yani çünkü bir ahırmış gibi davrananlar AKP vekilleri.
Evet.
Ha ben size kamuoyunun bilmediği, <laughs> belki Erkan bunu elbette anlatmazdı ama ben anlatırım bunu. Alpay Özalan'ı tanısınlar diye söylüyorum. Alpay Özalan ilk dönem o saldırı girişiminde güya bulunduktan sonra koridorda göz göze geldiğimizde kendisine selam vermediğimiz için ya Sayın Genel Başkanım selamlaşmamızda da mı engel var? Kusura bakmayın ben siyasete yeni girdim biraz heyecanlandım yoksa böyle bir insan değilim diye bizim genel başkanımıza da yağ çeken bir yağdanlık bu arada.
Yani
Bakmayın siz onun böyle kameraların önünde atar gider yaptığına falan.
bu söylediğiniz bomba bir şey bu arada ya. Bu yani
Yani ya o kendisi burada buyursun bağlansın söyleyeyim yani. Ya yetti artık bu burnumuza kadar geldi diyemiyoruz artık aştı. Hakikaten bu artistlikleri de böyle sanki her şeyin sahibi gibi davranmaları da 250-200 küsür milletvekili olmasaydınız da göreydik o zaman sizi.
Ya buradaki taktiğe bakar mısın? Geliyorsun, yanına kadar yaklaşıyorsun, bir şey söyleyecek diye sana dönüyor, itekliyorsun. Geriye çekiliyorsa arkandan 10 kişi geliyor, oradaki vekillere, Gülistan Kılıç Koçyiğit'e, Ahmet Şık'a saldırıyor. Abi, en hafif tabirini kullanmaya çalışıyorum. Bu kumpas kurmaktır yani. Başka bir şey değildir.
Organize olmuşlar.
Siz misiniz cevval olan yani?
Şimdi sosyal medyadan da AKP'li troller Ahmet Şık ve Sera Kadıgil üzerinden bir kampanya da başlatmışlar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Yani bir de planlı bir şey. Hem saldırısı da planlı. Bu sosyal medya olayı da planlı. Bir de farklı bir yere artık çekmeye çalışıyorlar. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan da gelen bu açıklamayla birlikte şiddet üzerinden ne söylemek istersiniz?
Hı. Ne yazıyorlar tam olarak mesela?
İşte Ahmet Şık provoke etti. O konuşmayı yapmayacaktı.
Hı.
Sera Kadıgil mesela gözlüğünü bırakıyor oraya kırılmasın diye.
<laughs> Ha, gördüm.
Yani işte
Alet alıyor diye bir velveleye vermiş.
ne alabilir ki orada? Ben onu anlamadım yani. Garip.
Ya arkadaşlar, MHP'li vekillerin silahla girdiği bir meclis burası. Şimdi konuşturtmasınlar bunu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi madem böyle yalanlar üzerine propaganda yapılacak, o zaman bütün kirli çamaşırlar dökülsün yani. Orada gözüme Sera Kadıgil alet alıyormuş da saldırıyormuş da falan. Ya bir kere yaptığınızın sonunda bu kadar velvele yapacaksanız niye yapıyorsunuz ki bunları? Yani bu nasıl bir korkaklıktır ya? Yani hem saldıracaksın onlarca kişi, hem darp edeceksin, hem Gülistan'a yapıldığı gibi kaşını yaracaksın, ortalık kana bulanacak. Ondan sonra da vay efendim biz mağduruz. Bu konuşmayı yapmayacağız. Size mi soracağız hangi konuşmayı yapacağımızı? Siz Can Atalay'a terörist diyorsunuz.
Evet.
Bütün mesele bu zaten. Can Atalay'ın özgürlüğüne kavuşması. Burada bir anayasa ihlali var. Şimdi konudan da sapmayalım. Aslında gündemimiz o.
Doğru. Tabii.
Bakıyorsun Fethullah Gülen'i yerden göğe sığdıramayan Bekir Bozdağ meclis başkanı. Bakıyorsun parsel parsel Ankara'yı Fethullahçılara peşkeş çekmiş Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek milletvekili. AKP milletvekillerinin yarısından fazlası o şimdi adı sanı çok geçmeyen böyle kenarda uslu uslu oturan Süleyman Soylu'nun deyimiyle FETÖ terör örgütüyle iltisaklı.
Hı hı.
Zaten Fethullahçı olduğu 10 yıllardır bilinen Bülent Arınç Cumhurbaşkanlığı'nın bilmem nesi. Siz kime terörist diyorsunuz ya? Bizim hangi milletvekilimiz mesela AKP'li bazı vekillerin olduğu gibi evinde ölü insan bedeni bulunmuş da bir suçla karşı karşıya kalmış? Hangi milletvekilimiz AKP'li bakanın yaptığı gibi kendi bakanlığını soymaya kalkmış? Hangi milletvekilimiz adi suçlarla anılmış? Hangi milletvekilimizin uluslararası mahkemelerdeki raporlarda Süleyman Soylu'nun adını geçtiği gibi adı geçmiş?
Hangisinin yani? Siz kime terörist diyorsunuz?
Hı hı.
Bakın benim dokunulmazlığım da yok. Buyurun. Ha yeter ya. Vallahi konuşmuyoruz, konuşmuyoruz, susuyoruz, susuyoruz. Ya yeter, hakikaten yeter yani. İnsanın bir sınırı falan var yani. Ya böyle bir ahlaksızlık, böyle bir utanmazlık, böyle bir çetevari anlayış, böyle bir mafyavari düzen olamaz ya. Dingo'nun ahırı değilmiş. O zaman ahırdaymışsınız gibi davranmayacaksınız. Yoksa kimsenin kavgadan kaçtığı falan yok.
Evet,
Öyle zannetmesinler yani.
evet, şimdi son olarak şunu sorayım size. Gerçekten her şeyi net bir şekilde de söylediniz. Bugün ana gündem Can Atalay, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar, Can Atalay hakkında verdiği karar. Bugün Can Atalay'ın meclise geri dönmesi bekleniyordu. En azından bunun milletvekilliğinin iade edilmesi ve daha sonra hukuki işlemlerin başlaması gerekiyordu. Ama biz aylardır görüyoruz. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdikçe buna uymayan bir yargı var, bir sistem var. Son olarak Can Atalay'la ilgili de ne söylemek istersiniz?
Bugünkü bu kıyametin, bu davranış şeklinin tamamen sebebi de buna dayanıyor. Bugün Can Atalay'ı bırakmaktan başka çareleri olmadığını biliyorlar.
Hı hı.
Şu an sürekli işte arbede var, kavga var, tartışma var. Vay oturumu açamıyorum, oturumu kapattım, geri gelemiyorum falan diye diye günü bitirdiler böyle neredeyse. Ama Can Atalay'ı bırakacaklar.
Evet.
Bunun başka yolu yok. Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyormuş. Ya siz kimsiniz ki? Onu tanımıyorsun, bunu tanımıyorsun. Anayasa Mahkemesi geçersiz. Yok efendim Yargıtay Anayasa Mahkemesi kadar üstün falan. Bir de bunu söyleyenler kendilerine hukukçu diyen AKP vekilleri.
Hı hı.
Şu an AKP'nin bütün doktrinlerini yazan, güya kendisi eski solcu komünist olan bilmem ne danışmanı Uçum.
Mehmet.
Ya zaten sen iyi ki artık solcu falan değilsin zaten. Vallahi hakikaten sinirden ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ama söyleyeyim, Can Atalay özlük hakları geri verilmek zorunda olan ve şu an dünyanın herhangi bir yerinin hukuk sistemine göre bile hukuksuzca tutsak edilmiş milletvekillerinden biridir.
Yok, çok Evet.
Bakın ne yazık ki tek milletvekili de değildir. Milletvekillerinden biridir sadece. Yani o yüzden bu özlük hakları da geri verilecek.
Maalesef.
Biz Can Atalaylardan, biz diğer tutuklu milletvekillerinden, diğer siyasetçilerden özür dilendiği zamanları da göreceğiz bu ülkede. Bu Alpay'ın kapı kapı dolaşıp özür dilediği zamanları da göreceğiz insanlardan.
Ya o işte aynı o ilk dönem yaptığı gibi vallahi çok gaza getirdiler. Billahi biz aslında böyle istemedik de bir kendimizi kaybettik falan dediklerini duyacağız bu insanların. Bugün Erkacerer güzel bir şey yazmış. Berbat olacaksınız ve biz bu kadar da olmaz deyip halinize üzüleceğiz. Yahu işlediğiniz suçların sınırı yok artık ya. Ya siz gerçekten normal bir dünya düzeni içerisinde şu an bir iktidar sahibisiniz diye, bir saltanat sürüyorsunuz diye bugünlerin bitmeyeceğini ve hukuk karşısında hesap vermeyeceğini mi zannediyorsunuz? Böyle bir dünya yok.
Evet.
Hani bazıları çok iyi niyetli Allah'ınızdan bulun diyor da bunun sonucu, bu suçların cezası öte dünyaya kalmaz. Hukuk bu ülkede tekrar tesis edilecek ve bunlarla ilgili yargılama yapılacak. Ha o zaman suçsuz bulunursanız ne ala. Ama bulunmayacağınızı hepimiz biliyoruz yani.